Merhaba arkadaşlar, bugün çöp olduk. Şimdi çöp olduk ve bir şeyler yapacağız bakın. Şehirdekilere çöp olup troll yapacağız. Mesela ısıracağız bazı. Atla bakayım çöp. Ana çöp gitti. Artık köpeğimiz çöp yok. Ben çöp oldum. Ama sakın gerçek hayatta falan şöyle ananıza babanıza keşke ben köpek olsaydım falan demeyin.
Yeter oğlum. Hepsini mi rendeledin?
He, çok saçma yani. Niye dersiniz ki ben keşke köpek olayım, hayvan olayım,
Hepsi çok. Hepsini koyma bence. Yeteri kadar koy.
kedi olayım, köpek olayım, eşek olayım.
Kalan kalabilir. Bakarsın duruma göre.
İnsan yok hiç ya.
O da önden pişecek biraz.
Arkadaşlar siz görüyorsunuz mu? Etraf karanlık. Saat kaç? Köpeğin telefonu da var bakın. <laughs> Saat şu an gece dört. Birazdan sabah olur. Arkadaşlar silah... Aa, silahımız yokmuş. Bir kere başladığımda silahımız vardı da şimdi yokmuş. Ya niye duruyor hep yanlış tuşa basıyorum ekran çek çekmeye çalışmakta. Ya durma bir durma. Evet git hadi bakalım çop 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 çop. Çop oldum bugün. Bu modları böyle ben bilmiyorum, abim yapıyor. Ben nereden bileyim kaç yaşındayım? sekiz yaşındayım. Benim abone olup like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın yazısına tıkladığınızda ee, Ağustos iki bin yirmi dört çıkacak. Aslında Ağustos iki bin yirmi dört. Dur ben şey takayım ya. Kulaklığı takmayı unutmuşum. Ben de duyamıyorum.
Ama uykusu yok zaten. İki buçukta uyandı.
O havlıyor. Kendisi havlıyor. Biz havlaya, havlatamıyoruz.
Şeftaliyi nasıl severek yedi. Şimdi
Köpek araba da sürebiliyor. Git bakayım. İnsan yok hiç ya. Öf, böyle böyle şey mi olur?
üzüm yiyor.
Hav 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 hav. Onlar arkadan havlar lavlar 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 lavlar. Dedim ki her şey bende var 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 var. Aha hadi bakalım. Bak şimdi bak. Buna ne yapacağım? Sessiz ol. Sessiz ol. Sessiz ol.
Yiyor.
Karşıda karşıya geçiş ücretli. Hey! Karşıya geçiş ücretli.
Evet, iyice pişsin o.
Ben köpeğim, istediğimi yaparım.
Sulandı Efe, bak onu kapat. Şey, karıştırma.
Gelin buraya. Herkesi ısıracağım. Isırırım. Hı, harbiden seni ıs- Ya polise mi şikayet ediyorsun köpeği?
Kaşar ne kadar koydun?
Aa para. Köpek para alamıyor mu? Gel sen kaçıyorsun benden. Adam olacaksın. Kaçmayacaksın, adam olacaksın. Sen daha bir adam olacaksın da. He, kaçıyor bir de. Erkek adam kaçmaz, savaşır. Bu ne? Ya şapkanı indirim yere.
Normal.
Durdur video.
Neyse karşıya geçelim birazdan sonra. Gece... Aa bu şey değil mi? Enes Batur'un G T A beş mod videosundaki zengin mod videosundaki taksici Arif dediği adam değil mi bu? Akasya durağında çalışıyor dedi.
O armutlar da çürümüş ama sallama da var ayva da var da armutun.
Vallahi aklıma gelmiş. O adam. Havlıyoruz havlıyoruz. Siz duyamıyorsunuz arkadaşlar.
Bu hemen pişsin.
He indir şapka. Takke mi o? Yok takke değilmiş. Ben takke koleksiyonu yapıyorum biliyor musunuz arkadaşlar? Lan yürüyün siz ya. Koca adam olmuşsunuz. Hav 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 hav. Onlar arkadan havlar lavlar. Sabah olacak birazdan.
Yok yok.
Onlar... Ya yoldan yürüm ben. Artistlik mi yapıyorsunuz bana? Çopum mu? Çop her zaman.
Bak çürümüş geldi.
Ya yazık ya. Hayvanlar dışarıda kalıyor, siz hala. Neyse.
Tamam.
Ne yapalım, biraz koşalım, eğlenelim. Topumuz yok mu ya? Keşke sahibimiz olsa.
Sulandı bu sulandı.
Yeter be. Yeter. Arkanıza bile bakmıyorsunuz bu köpek. Köpek dışı. Amerikan kahvaltısı yapmış donat. Ben geçeceğim, çekilin ya.
Kaynamıyor ya.
Ben geçeceğim, çekilin. Ambulans geliyor. Ambulansçı kaç ambulansım var?
Az daha pişsin.
Bak şimdi. Aa taksici Arif var yine burada. Ama şapka.
Bu kadar sulandı mı?
Lan gel bakayım seninle dövüşelim. Kazanan kazansın, kaybeden kaybetsin. Aha çok iyi espri. Çekil lan. Telefonu indir bakayım yere. Arkana bile bakmıyorsun, telefonla konuşuyorsun ya. Allah Allah. Bu köpek dışarıda kalmış, aç kalmış. Zıplayamıyoruz mu? Bak şimdi. Zıplayamıyoruz. Havlıyoruz, havlıyoruz. Onlar arkadan havlar, rav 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 rav. Saat kaç, telefondan bakalım. altı yirmi dört geçiyor. Şimdi kaç saat? altı yirmi altı geçiyor. Aha. Sen buraya mı gidiyorsun kardeş? Bakayım nereye gidiyor. Ya ayıp, arkana bile bakmıyor, sesleniyorum sana. Kaçıyor ya. Allah Allah. İnsan der bir şunu sahiplenen yazık sokakta kalıyor falan der. Siz sizde merhametlik kalmamış. Lan ne telefonla konuşuyorsun? Oo burada kimler varmış?
Saldırın. Keşke köpek çete, çetesi yanımda olsaydı. Köpek çetesi patronu beni kovdu. Gelin lan buraya, köpeğe mi karşı geliyorsunuz siz? Çapım ben çap. Eğitim almış kişiyim. Eskiden köpek çetesindeydim ben. Köpek köpek çetesinde çalışıyordum ben eskiden. Köpek... Lan hayırdır sen? Ben köpek çetesinde çalışmışlığım var benim. Şekil mi yapıyorsun sen bana? Oh. İyi oldu size. Yardım etmiyorsunuz. Arkanıza bile bakmıyorsunuz. Dövüyorsunuz köpeği. Biz de köpek çetesinden ilham aldık ya. Patron beni kovmasa bunlarla baş edebiliriz. Tek başıma yaşıyorum artık ya. Köpek çetesi kovdu beni. Bir tane sahibim vardı, o da beni terk etti. Bu da açılmıyor mu? Açılsana. Açılsana, niye açılmıyorsun? Köpek ç- aman. Çekil çekil, ben öylesine koşuyorum. Şu adama koşuyorum ya da. Lan ne şey, ne sorry mori mori. Birden sorry sorry'ymiş moriymiş. Biraz şeylerin o tarafa gidelim. Ne tarafa gidiyoruz biz? Evet, biraz şu taraflara gidelim de orada çeteler oluyor. Çetelerle daha iyi başa çıkarız. Buradakiler hep kaçıyor. Hav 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 hav. Onlar arkadan lavlar lav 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 lav. Onlar. Burada bank olması gerekiyordu sanki, hatırlamıyorsam. Hadi bakalım. Buraya gidebiliyoruz mu acaba? Bu ne ya? Eh, koş bakalım. Koş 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 koş. Bodozlama dal buraya. Yok olmadı. Beygir atlayışı yapalım. Bak şimdi. Hazırlan. Ve yürü bakayım. Hop. Dur ya, ben köpek çetesinde köpek çetesinden gelme. Köpek çetesindeydim ben bir kere. He, böyle akıllan o yüzden. Minecraft parodileri köpek çetesinde değilim ama. Efe Efekan sakatlandı, köpek çetesi intikam aldı. Biliyor musunuz mu onu? Ben Minecraft parodileri seviyorum istiyorum. Gelin buraya. Bodoslama daldım size. Dalamadım tam da. Gelin buraya. A hey ya hey ya. A i a i a i. Şaka yaptım ya. Vurmayacağım, ben merhametli biriyim. Ama köpek çetesinde hep birilerini dövüyordum. Ne tarafa doğru gidiyoruz biz? Tam o taraflara gidiyoruz. Şuradan gideceğiz. Yürüyeceğiz de şuradan.
Tam oralara geliyor. Şöyle gidelim hadi bakalım. Ben koşuyordum öylesine. Bak şimdi bodozlama da alacağım bunu. Sigara içme karşımda. Aha burada da var birisi.
Demir gel bakalım.
Bodozlama da aldım. Gel, ben köpek çetesinden köpek çetesinde çalıştım. Gel buraya.
Hadi bakalım makarna.
Lan yeter lan. Adam alacaksın da döveceğim beni köpek çetesinden çapı. Köpek çetesi ça çap her zaman. Abla ne kaçıyorsun, al bodozlama da alacaktım sana. Dalamadım. Bazı kişiler dövüyor da herkes dövmüyor böyle beni.
Yandan gitti.
Çünkü onlar korkuyor ben. Dur yanlış gidiyoruz. Heh, buradan gideceğiz.
Böyle alıyorsun değil mi direkt?
Ne diyorsun ya? Onlar arkadan avlar lavlar la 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 la. Dedim ki her şey bende var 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 var. Onlar arkadan nereye gidiyoruz? Aha.
Öyle tamam. Sonra da ye.
Gel gel gel. Ben köpek çetesinde çalıştım. Sen adam oldun, kıvarat taktın. Mafya babasım ne bu ya? Lan kadın fotoğrafımı çekme kadın. Çekme fotoğrafımı. Fotoğrafımı çekme kadın. Fotoğrafımı çekme yeter ya. Herkes benim fotoğrafımı çekiyor. Kesin dünyanın en iyi köpeği diye paylaşıyorlardır Instagram'da. Yes be, Instagram'a çıktım be. Gitsene ya. Aha buna da alacağım şimdi. Gel bakayım buraya. Hav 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 hav. Onlar arkadan avlar lavlar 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 lavlar. Polis kovalamacası. Ya Allah Allah ya. Ben de G T A beşte polislik yaptığım var. Bak siz, siz beni, siz hep tahtınıza oturun, ben hep koşayım böyle. Eh. Vay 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 Demet ablam hoş geldin, sana bir bodozlama atlayayım. Vay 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 Demet ablam hoş geldin. Gel bakayım, bir daha içme karşımda. Bir şişesiyle hava atıyor. Evet işte o mahallelere geldik sayılır diyeceğim. Lan hayırdır sen çıplak ya, çıplak. Çıplak. Çıplak çıplak çıplak. Neredeyiz biz, tam bu taraf. Tamam, tam o tarafa gidiyor. Polis merkezinin ora. Evet, polis merkezine gidelim. Araba alalım bir tane, polis merkezine gidelim. Yok burada araba. Şimdi nasıl polis merkezine gidilir öğreteyim. G T A beşte köpeksen araba kullanabiliyorsun ama gerçek hayatta köpeksen sen sakın böyle bir şey yapmayın. Yoksa böyle olur benimki gibi.
Bir de kekik.
Dur. Dur. Ver arabayı bakayım. Bu ne? Bu ne? Ablacım sen benimle gel hadi, keyif keyif. Oo, keyif keyif, dur bir.
Tamam, sen numarayı al.
Evet hadi bakalım. Keyif keyif, oh yeah, oh yeah ablacım, oh yeah. Abla ne yapıyorsun be?
Tamam, ben koyarım.
Korktun mu abla? Bir şey yapmıyorum ben. Köpek çetesinde çalıştım da zararsız köpeğim bak. Bak şimdi bak ne yaptım. Gördün mü abla ne oldu ya? Ablam abim bu abiymiş ya. Çekil lan. Atla bakayım hadi. Bak şimdi bak hadi bakalım. Obale bere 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 boç. Çekil abla. Çekil. Seninle uğraşamayacağım hiç valla. Ne oldu, beni mi kovalıyorlar? Ya kovalamayın ya. Polis gelmemesi var, ölümsüzlük falan var zaten. Hadi bakalım gidelim şuraya. Polis merkezine giriyoruz. Baskın yapıyoruz polis merkezine. Köpek çetesi Çap burada. Polis merkezine girmiş bulunmakta. Hop balet. Polise saldırdım. Polise saldırdım. Gelin buraya, kaçmayın. Ben zararsız köpeğim. Evet çok zararsızmışsın derler bana. Gidelim şöyle.
Alıvereyim mi ben?
Ses değişiyor burada.
Ben hallederim ya, karıştırırım.
Şimdi helikoptere çıkacağız. Hadi bakalım.
Kapatalım ya. Kapattım artık, tamam oldu.
Helikoptere çıkarsak çok iyi bir şey oluyor. Oradan atlayalım, bir bodozlama dalalım.
Hadi ya.
Hav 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 hayt. Hayt. Yerinde dur. O seni bulur ya. Aa geldik. E ya helikopter yok ya. Üf. Ne yapalım burada, helikopteri bekleyelim. Helikopter. Helikopter yok mu? Helikopter gel artık. Niye hep böyle ses çıkarıyor? Cırt cırt diye. Atlıyoruz. Hazır olun köpek çetesi. Ya. Üf ya. Ya yine mi oradan ineceğiz? Atlayamıyoruz ki. Köpek niye atlayamasın ki? Aa. Atlayamıyor ya. Çıkamıyor bir yere. Öf be öf. Yine aynı yerden ineceğiz. Nasıl çıktıysam keşke helikopter olsaydı. İnelim hadi. Kaç katlıymış buraya?
Kapak bulamıyorum bu tencerelere.
Bazı diğer odalara girebiliyoruz mu? Giremiyoruz. Ya gelsene arkaya.
Ya gel arkaya artık. Bu nasıl köpek ya? Çapsın sen çap. Evet çapsın sen. Ben bir çapım de. Ve aşağı in. Hadi geldik. Ha, hiçbir şey yokmuş. Bura ne? Yok, girilmiyor. Heh tamam çıktım, bir şey yok.
Video çekiyor.
Ya kek kekşe girebilseydik. Buraya girebiliyoruz mu? He, az önce girdiğimiz yer zaten. Bura ne? Buraya giriliyor mu? Buraya da girilmiyor. Bu ne ya? Nasıl polis merkez buraya? Hiçbir yere giremiyoruz.
Okullar az kaldı Emir.
Heh.
Dershane ne zaman başlıyor?
Ana gitmiş ya polis. Polisleri kaçtı mı? He, aferin size. Kavga mı edeceğim ben? Ya nasıl sahne ya? Böyle yeri kemiriyor gibi sanki. Ki
Program gelecek herhalde değil mi?
Hadi çıkalım. Telefona bakalım. Birisini arayamıyorum. Hadi çıkalım şuradan.
Emre'lerin okulu yıkılıyormuş.
Bakın burada ne varmış.
Ağaçları falan sökmüşler.
Polis motoru. Hadi polis motoru sürelim. Polis motoru. Hadi be çalıştır artık sen de. Çalışmıyor mu? Kardeşim hadi. Öf. Çalıştırmıyor ki bunu ya. Polis motoru alacaktım ne güzel. Hav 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 hav. Polis arabası. Şimdi polis arabasıyla herkes trollüyor. Şşt. Artık polis köpeği olacağım. Evet, polis köpeği olmaya karar verdim. Şimdi polis kapısının önünde sigara içenleri temizleyeceğim. Lan bir şey yok. Polis kapısının önünde sigara içenleri eh böyle böyle polis köpeği olmaya karar verdim. Ana nereye gidiyor bu? Kaçacaksın mı polis? Ya ya amiriniz izin vermeyecek. Kahve niye içmiyorsunuz? Amir, amiriniz izin vermeyecek şimdi. Cem. Oha diyorum. Oha diyorum. Kaç yıl geçti be? Aga be, aga be, baga be. Sada be. Polis köpeği olacağım. Hiç ayrılmayacağım. Kuzeyde çatan güneş, güneyde parlar. Türk'ümün elinden. Türk'ümün elinden diyorum, Amerika oyunu oynuyor. Neyse biz Türk'üz ama. Kuzeyde çatan güneş, güneyde parlar. Irkımın elini, Türk'ün elinden sanıyorum ben onu.
Irkımın elinden parada busa da tarlar. Kuzeyde çatan güneş, güneyde parlar. Türkümün elinden varada busa da tarlar. Kuzeyde çatan çatan güneş, güneyde çatar. Şarkı söylüyorum. Dur ya. Ne yapsam ki? Polis köpeği falan olmayacağım. Hala köpek çetesi olmaya devam edeceğim. Yanıma arkadaşlarımı toplamam lazım. Arkadaş... Köpek çetesi kulübü kuracağım artık. O bura ne? Kuzeyde çatan güneş, güneyde parlar. Irkımın elinden. Yo, geçtim bile, geçtim bile, geçtim bile. Ne varmış ki burada? He, bir şey yok. Kaldırım sadece. Kuzeyde çatan güneş, güneyde parlar. Irkımın elinden barada da tarlar. Aa bura ne? Bu B gösteren yer neresi? Aa burada işte B.
Çikolatayı da artık abartmışlar Emir. Devasa yollamışlar.
Çok yağmur yağıyor ya. Yağmur yağıyor. Seller akıyor.
Kaçıncı yılı?
Arap kızı camdan bakıyor.
Şey diyor, elli altıdan beri.
Yağmur yağıyor.
Olmaz ki.
Seller akıyor. Aha tabancamız var. Bam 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 bam.
Ha, elli altı çikolatanın neon kuruluşu.
E sıkamıyoruz. E tabancamız var, sıkamıyoruz.
Gel telefonu da alalım.
Kuzeyde çatan güneş, güneyde parlar. Irkımın elinden barada dusa da tarlar. Neyse arkadaşlar. Şunu da dövelim. Ya bırak. Ay <laughs> ne diyor bu ya? Lan gitsene sen köpek çetesisin. Ee gitmiyor, bu olduğu yerde kaldı. Şimdi şurada fotoğrafımızı çekelim ya. Çok güzel olacak, hatıra kalsın. Fotoğraf nasıl çekiyorsa. Poz ver. Bak şimdi bak şöyle. Çok uzaklara bakıyormuş gibi çekelim. Evet çok iyi oldu. Hadi bakalım. Bir daha mı çekelim? Bak şimdi bak. Şurasını mı çekeceğiz? Hadi bakalım. Gülümseyin. Hadi uzaklara bakıyormuş gibi çektim. Gördünüz mü arkadaşlar? Hadi yeter bu kadar. Evet arkadaşlar, kanala abone olmayı, videoyu like atmayı, kanala abone olmayı, videoyu like atmayı, like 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 atmayı, zap dedi zop zop zap dedi zop zop. Neyse arkadaşlar görüşürüz. Dur bitmeden şöyle sizlerle birlikte kapatalım oyunu. Şöyle yapıyoruz. İlk önce oyunu kapatacağız. Evet yağmur ya sesleri geliyor. Kulaklığımızı çıkaralım artık.
Evet. Şimdi böyle bir ekran çıktı. Şimdi şuraya tıklayacağız ya da basacağız. Evet. Aç kapa diyelim. Bilgisayarı kapat diyelim. Haydi görüşürüz. Vay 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 Demet ablam hoş geldin. Hey.